Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan tam ölçülü, dışı çıtır, içi yumuşak, çok lezzetli ekmek tarifim var. Evde ekmek yapmak isteyenlere kesinlikle bu ekmek tarifini denemenizi öneriyorum. Tarifimiz için önce yoğurma kabımızın içerisine sekiz su bardağı unu koydum. Ortasına bir çukur açıyorum. Unumuzun üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz serpiyoruz. Açmış olduğum çukurun içerisine de bir buçuk paket instant kuru maya, bir buçuk tatlı kaşığı toz şekeri alıyoruz. Üzerine üç buçuk su bardağı ılık suyu yavaş yavaş iki üç aşamada ekleyerek hamurumuzu elimle karıştırıyorum. Hamurumuzu ele yapışan kıvama getiriyorum. Daha sonra hamurumuza arada bir elime az miktarda un alarak hamuru toparlıyorum. Sonra yaklaşık hamurumuzu yoğurma kabında katlayarak ve yumruklayarak güzelce yedi sekiz dakika güzelce yoğuruyorum. Yoğurdukça hamur kendini topluyor. Yumuşak ve elastik bir kıvamda hamurumuzu hazırlıyorum. Ekmeğin güzel olması için hamurun güzel yoğrulması ve yumuşak olması önemli. Güzelce yumuşak yoğurduğumuz hamuru son olarak bir yemek kaşığı sıvı yağ ile toparlıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak ve parlak bir hamur hazırladım. Hamurumuzun üzerine bir poşetle kapatıyorum. Üzerini tekrar bir bezle örtüyorum. Ilık ortamda yaklaşık bir saat mayası gelene kadar bekletiyorum. Mayalanan hamurun üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi hamur iki katına çıkmış. Hamur kartıyla önce hamurun havasını alıyorum. Sonra un serptiğim tezgahın üzerine alıyorum. Hamurumuzu beş on saniye elimle toparlıyorum. Ben ekmeklerimi büyük yapmak istediğim için iki parçaya bölüyorum. Siz dilediğiniz büyüklükte, küçüklükte yapabilirsiniz. Şimdi ekmeğimizin formunu vermek için katlama işlemine geçiyorum. Hamurumuzun birini alıyorum. Önce elimle hamurun üzerine bastırarak hafif genişletiyorum. Ara sıra da elimle unlayarak hamuru dıştan içe doğru esneterek katlıyorum.
Katlama işlemi yaparak hamurumuzu yuvarlak büyükçe bir beze yaptık. Katladığım kısım alta gelecek şekilde ekmeğimizin formunu verdim. İkincisini de aynı yöntemle yapıyorum. İki ekmeğimizi de hazırladık. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye az un serpiyorum ve formunu verdiğim ekmeğimizi tepsiye yerleştiriyorum. Ve tepsi mayası yapıyoruz. Mayalanırken tepsiye yayılmamasını istemiyorsanız, ekmeğin yüksek olmasını istiyorsanız folyoyla veya yağlı kağıtla bu şekilde çember yapabilirsiniz. Üzerini kapatıyorum. Yarım saat tepsi mayasını yapıyorum. Yarım saat sonra üzerini açıyorum. Çemberi çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Üzerine su, süt veya yoğurt sürebilirsiniz. Ben süt sürdüm her tarafına gelecek şekilde. Sonra üzerine un serpiyorum. Ben biraz bol miktarda serptim. Siz daha az serpebilirsiniz. Ekmeğin kenarlarını tekrar unluyorum, fazla yayılmaması için. Keskin bir kesiciyle ekmeğin üzerine hafif derin çizerek desen yapıyorum. Ekmeklerimiz pişmek için hazırlar. Önceden ısınan iki yüz otuz derece alt üst ayar fırının ortanın bir alt rafına tepsimi yerleştiriyorum. Isıya dayanıklı bir kapla da suyu fırının zeminine yerleştiriyorum. Yaklaşık otuz beş kırk beş dakika arası alt üstü kızarana kadar pişiriyorum. İçini çekerek pişmesi için altı üstü kızarana kadar bu şekilde ekmeklerimi pişiriyorum. Pişen ekmeklerimi fırından çıkarıyorum. Altı üstü çok güzel gördüğünüz gibi kızarmış. Altı üstü çok güzel kızarmış. Bayağı güzel kabarık mis gibi ekmekler oldu. Ekmekler ilk fırından çıktığında çok sert olur. İlk fırından çıktığında ekmekler çok sert görünse de sonra yumuşak oluyor. Üzerine mutfak beziyle on dakika örtüyorum. İlk sıcağı geçene kadar on dakika sonra üzerini açıyorum. Tepsiden ekmek tahtasının üzerine alıyorum.
İnanın ekmekler çok güzel oldu. Görüntüsünden de belli oluyor. Çok da güzel kabardı. Dışının dokusu çıtır çıtır gördüğünüz gibi. İçinin dokusunu da göstereceğim. Ekmeklerimizi sıcakken dilimlemiyoruz. Sıcak dilimlersek ekmek hamur olur. O yüzden mümkün olduğunca soğuduktan sonra dilimliyoruz. Ben şimdi dilimleyeceğim. Ekmeğin tam soğumasına vaktim olmadığı için biraz soğuduktan sonra gördüğünüz gibi dilimliyorum. İç dokusunu görüyorsunuz. Ne kadar yumuşak ve esnek. Kesinlikle içini çekerek hamur olmadan yumuşacık pişmiş. Ekmeğimiz aynı zamanda çok lezzetli ve hemen bayatlamıyor. Videomun sonlarında ekmeğin ikinci günü ve üçüncü gününü de dilimleyerek bayatlamadığını gösteriyorum. Sizler de kendi ekmeğinizi kendiniz yapın. Umarım bu tam ölçülü, uzun süre bayatlamayan çok lezzetli ekmek tarifini dener beğenirsiniz. Deneyecekleri de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben bir haftalık ekmeğimi yapıyorum. Soğuduktan sonra bir kısmını dilimleyerek bir kısmını da tam olarak poşetlere koyup ağzını sıkıca bağlıyorum. Buzdolabının alt bölümünde bir hafta saklıyorum. İsterseniz dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Yiyeceğimiz kadar çıkarıyorum. Bu şekilde tüketiyoruz. Hemen bayatlamadığı için her gün ekmek yapmaya gerek kalmıyor. O yüzden ekmeğimizi bir haftalık olarak yapıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.